Hı hı. Akşam T V'den merhaba, gündemle karşınızdayız. Ukrayna krizini konuşuyoruz. Bölgeden çok sıcak gelişmeler var. Yayın konuğum Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Şuay Nilhan Açıkalın. Hoş geldiniz hocam Akşam T V'ye.
Merhabalar Ezgi Hanım.
Hocam bölgede çok sıcak gelişmeler var, sıcak çatışmalar yaşanıyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz Ukrayna krizinde gelinen şu, şu anki bu noktayı? Buyurun.
Ezgi Hanım, tabii yirmi dördü sabaha karşı başlattığı Rusya'nın operasyon aslında ilk başta herkesin aklında şöyle bir düşünce vardı hepimizin. Ruslar sadece ayrılıkçıların olduğu Donbas ve Luhansk'ın bir parçasına bir operasyon gerçekleştiriyorlar diye bir yaklaşım vardı. Ancak dün birinci günü, bugün de ikinci gününde Ukrayna üzerinde Rusya'nın yaptığı saldırılara baktığımız zaman sadece kendisinin destekleyen ayrılıkçı bölgelerin değil, tüm Ukrayna şehirlerine, yani doğusundan batısına, en ucuna kadar bütün şehirlerinde farklı yöntemlerle bir askeri operasyon başlattığını görüyoruz.
Hı hı.
Kimi yerlerde hava saldırıları ama çoğunlukla da kara saldırısıyla şu ana kadar Rusya Ukrayna içerisinde ilerliyor. Bu da tabii Putin'in o gün ilk gece yaptığı o uzun tarihi background'da olan konuşmayla bütünleştirildiğinde artık Rusya'nın amacının sadece Kırım, ayrılıkçı bölgelerin ilhakı değil, egemenliğini yok varsaydığı Ukrayna'nın bütününe yönelik olduğunu söylemek mümkün.
Hı hı. Ki hocam Rus ordusu ikinci gününde Kiev'in kapısına dayandı.
E, tabii saldırı...
Gerçekten hani sadece ayrılıkçı değil, Rusya'nın daha büyük planları vardı belki de, değil mi? Ukrayna krizine dair.
Tabii şimdi e, aslında Rusya'nın Ukrayna ile ilgili olan tutumunu bence Putin o geceki konuşmasında e, oldukça uzun uzadıya anlattı ama burada önemli birkaç noktaya onun hani konuşması artık çok konuşuldu, çok analiz edildi, tekrara da düşmek istemiyorum ama üstünde durulması gereken iki önemli nokta var.
Hı hı.
Şimdi biz hep iki bin on dördü konuşuyoruz, Kırım'ın ilhakını, yine bir Mart ayıydı.
Hı hı.
E, fakat Ukrayna'nın e, aslında bağımsızlığını kazandığı doksanlardan sonra e, Rusya ile kısmi olarak Başkan Putin göreve gelene kadar e, karşılıklı olumlu olduğu söylenebilecek ikili ilişkileri vardı. Ancak Başkan Putin göreve geldiğinden sonra e, zaten aslında Ukrayna ile ilgili kendi düşüncelerini e, çok net yansıtan birkaç tane hamlesi olmuştu ki aslında Ukrayna-Rusya gerilimi iki binlerin başlarına dayanıyor.
Hı hı.
E, ilk kriz e, Rusya'nın Tuzla bölgesine yapmaya çalıştığı bir e, savunma alanı ile ilgiliydi. Ukrayna buna itiraz etmişti ve o zaman e, karşılıklı bir takım diplomatik hamlelerle e, Rusya bu inşaatı durdurmuştu. Daha sonrasında iki bin sekiz iki bin dokuzlarda Ukrayna'daki başkanlık seçimlerinde Rusya'nın e, Moskova yanlısı adayı seçtirmek için birçok aslında seçime müdahale ettiğine dair söylentiler vardı. Birçok kriz yaşanmıştı ve bunun devamında da iki bin on dört Kırım'ın ilhakı geldi. Şimdi aslında Başkan Putin göreve geldiğinden beri doksan yedide imzalanan Budapeşte e, Memorandumu ve sonrasındaki Rus liderlerin ötesinde Ukrayna'ya yaklaşımı aynı e, yirmi dördü gecesinde izlediğimiz videodaki tarihsel bakış açısını yansıtan hamleleri vardı. Yani şunu şöyle algılamamak lazım. İşte Başkan Putin ve Rusya e, son iki bin on dörtten beri yedi senedir, sekiz senedir Ukrayna'ya bu tutumu izliyor diye düşünmek biraz hafıza kısalığına delalet eder.
Hı hı.
Dolayısıyla da Putin'in Ukrayna'nın egemenliğini yok varsayması, Ukrayna'yı Sovyetlerin yarattığı, onun verdiği bir toprak parçasıyla ortaya çıktığı düşüncesi ilk günden beri Putin'in yaklaşımıydı. Şimdi bunu bir kere kabul etmek lazım. Ama olayların bu kadar ciddi boyuta ve neredeyse Ukrayna'nın tamamının işgaline kadar giden yola dönüşmesi tabii ki e, beklenmedik bir hamleydi.
Peki hocam, tabii buyurun söyleyin, bir sıcak gelişme var, onu da hemen.
E, şunu da söyleyeyim. Buyurun siz sorun Ezgi Hanım.
Ee, şimdi Twitter'da şöyle bir habere denk geldim son dakika. Ukrayna Savunma Kuvvetleri yaşı ne olursa olsun tüm sivilleri orduya e, katılma çağrısında bulundu. Şimdi Zelenski'nin danışmanının da şöyle bir açıklaması vardı. Yayın öncesi son gelişmelere baktım. E, şu açıklama şuydu: eğer Moskova görüşmeye hazırsa bundan çekinmiyoruz açıklaması da vardı. E, Zelenski ve Putin arasında evet böyle bir e, sürekli açıklamalar var ama ne olacak diye tekrar tabii soruyorum size. Çünkü hani bunu beklemiyorduk. Sıcak savaşı beklemiyorduk. Krizin bu kadar ciddileşeceğini beklemiyorduk. O yüzden hem dünya hem biz şaşkınız. Ee, buyurun.
E, hatırlarsanız ilk e, saldırı emrini verdiği iki gün önceki gecede de Zelenski yaptığı açıklamada Moskova ve Başkan Putin'le görüşmek istediğini ama görüşemediğini söylemişti.
Hı hı.
E, şunu söylemek lazım, bu saldırılar ve Putin'in e, açık ve net Ukrayna'nın egemen bir devlet olmadığını açıklamasından sonra egemen bir devlet saymadığınız bir ülkenin e, Cumhurbaşkanı ya da başkanıyla görüşmesini zaten beklememiz doğru olmaz. Putin'in kolay kolay e, Zelenski ile arada başka aktörler olmadan konuşacağını ben yakın süreçte en azından içinde bulunduğumuz bu çatışma sürecinde beklemiyorum açıkçası. E, dolayısıyla da e, bu durum çok şaşırtıcı değil. Ukrayna'daki seferberlikte hemen saldırının başladığı gün ilan edildi ama e, Ukrayna e, kısmi olarak buna zaten hazırlanıyordu hepimizin bildiği gibi. E, yaklaşık üç dört aydır kadınlardan erkeklere, toplumun her kesimine en azından e, genel bir işte silah atış eğitimi verildiğiyle ilgili de kendisinin zaten hem Zelenski'nin hem de devletin açıklamaları vardı. Şimdi biraz önce tam olarak da ben de e, bunu söyleyecektim. Şimdi Aslında e, yirmi birinci yüzyılda iki bin yirmi iki yılında e, görmeye alışık olmadığımız bir şey görüyoruz Ukrayna üzerinde. E, bu artık bize hep sizinle de daha önce konuşmuştuk. Ben hep şunu söylemiştim. Ukrayna, Ukrayna-Rusya kavgası değil artık. E, artın ötesinde üç aydır şunu görüyoruz. E, Ukrayna, Amerika ve Rusya'nın jeopolitik kavgasının kurbanı oldu. Yani kırk dört milyonluk bir ülke, Amerika e, NATO'ya girdi mi, girmedi mi?
Hı hı.
NATO'ya girmeyeceği de aslında belliydi Ukrayna'nın. Bence Rusya da bunu çok iyi biliyordu. Çünkü iki bin sekiz NATO zirvesinde o zaman Putin NATO zirvesine e, Brüksel'e katılmıştı ve diğer üye ülkeleri Gürcistan ve Ukrayna'yı e, NATO'ya üye olmaması konusunda, ortak karar çıkartmama konusunda ikna etmeyi başarmıştı. Yani Ukrayna'nın kendisinin isteği veya dış politika yaklaşımı, vizyonu NATO'ya üyelik, Batı'yla ittifak olmasına rağmen yakın zamanda NATO'ya giremeyeceğini Rusya da çok iyi biliyordu. Dolayısıyla e, NATO üyeliği ihtimali Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesi açısından aslında biraz bahane olduğunu görüyoruz son e, süreçte.
Hı hı.
E, Kırım'ın ilhakından sonra e, Rusya kısmi olarak Ukrayna'yı e, özellikle doğu kısmı başta olmak üzere Kuzeydoğu çevresinde iki yüz bin askerle e, bir nevi abluk altına almıştı. Şimdi e, ayrılıkçı bölgelerin boyutuna baktığımız zaman nüfus ve boyut kısmına e, iki yüz bin askere ihtiyacı yoktu Rusya'nın o bölgeleri ilhak etmek için. Yani iki yüz bin askerle e, işte gördüğünüz gibi Ukrayna'nın tamamına saldırı düzenlersiniz. Sadece ayrılıkçı bölgeleri isteseydi ilhak etmek, elli bin askerle de Rusya ordusu bunu çok rahat yapabilirdi.
Hı hı.
Şimdi tabii Ukrayna, e, girişte şöyle bir şey söylediniz.
Peki.
E, ben de haberleri takip ediyorum. Kiev'e çok yaklaştı diye e, e, Rusya.
Hı hı.
E, Ukrayna evet direneceğini söyledi Zelenski. Ukrayna'nın, her bir Ukraynalı vatandaşın direneceğini söyledi. Ama Batı'dan da beklediği desteği göremedi. Zaten bugün sabah bir açıklaması vardı, videosu. Biz bugün sabah da tek başımıza mücadele ediyoruz dedi. E, yalnız bırakılmış bir Ukrayna var. E, belki e, NATO'nun e, NATO'nun ötesinde başta Amerika olmak üzere Batı İttifakı içerisindeki ülkelerin e, askeri anlamda ve maddi anlamda yalnız bıraktığı bir Ukrayna'yı görüyoruz.
Peki hocam, evet, bölgede çatışmalar şiddetlendi, Kiev'e dayandı Rus tankları. Şimdi e, tabii bir yandan da Ukrayna krizinde şöyle bir şey vardı hocam, sizinle de hep konuştuk. Biraz bilgi kirliliği çok fazla var. E, mesela şimdi Rusya'dan bir açıklama geldi. Rusya, Ukrayna'nın başkenti Kiev'e füze saldırısı düzenlediği iddialarını yalanladı. Hep bir karşı taraf birbirlerini sürekli yalanlıyor. Yani e, sürekli haberler geliyor. Biraz bilgi kirliliği de var. Bu yüzden ihtiyatlı da yaklaşmak gerekiyor sanıyorum. Bölgeden gelecek gelişmeler, videolar ve içeriklere dair de ne dersiniz?
Ee, Ezgi Hanım, konu Rusya olunca hibrit savaş ve e, özellikle bu e, bilgi kirliliği e, önemli bir strateji ve taktik olduğunu unutmamak gerekiyor. Şimdi e, Rusların bir Gerasimov taktiği, doktrini dediğimiz bir doktrini var.
Hı hı.
E, bu doktrin aslında Avrupa literatüründe, Batı literatüründe biraz önce söylediğim hibrit savaş olarak geçer.
Hı hı.
Sadece askeri güç değil, bilgi manipülasyonu ve psikolojik harp unsurlarını da içeren bir doktrindir. Rusya bu konuda dünya üzerindeki en fazla çalışma yapan, en çok bunun üzerine yoğunlaşan ülkelerden bir tanesi. Ki nitekim sadece bu son iki gün değil, iki bin on dörtte Kırım'ın ilhakından beri Rusya'nın Ukrayna'da yürüttüğü e, politikalar, e, stratejilere baktığımız zaman çok yoğunlukla e, birkaç unsurun bir arada yürütüldüğünü görüyoruz. Bunlardan bir tanesi ciddi anlamda siber saldırılar. E, diğer bir unsur e, yine psikolojik harp, hem Ukraynalılar üzerinde yaptığı hem dünya kamuoyuna yönelik hem de Rus iç kamuoyuna yönelik önemli e, psikolojik harp unsurlarının kullanıldığını görüyoruz Rusya tarafından. Bir de üçüncüsü bilgi manipülasyonu. Bizim e, post-truth dediğimiz bilgi e, kirliliğinin ortaya çıktığını ve bunun Rusya tarafından da e, bilinçli bir şekilde yürütüldüğünü görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi e, özellikle Rusya'nın Kırım'ın ilhakından sonra o kadar çok bilgi manipülasyonu ve psikolojik harp unsuru kullandı ki e, birçok bunu doğrulamaya, teyide yönelik de e, web siteleri oluşturuldu Ukraynalılar tarafından ve e, batılı ülkeler tarafından. Dolayısıyla bunlara çok şaşırmamak lazım. Zaman zaman e, bölgeden gelen bilgilerin de e, Rus basınıyla Ukrayna basını arasında e, fark olmasının veya Batı basınıyla arasındaki fark olmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi de bu.
Hı hı.
E, Rus medyası e, dünya kamuoyuna e, ve Ukraynalılarla e, Rus iç kamuoyuna yönelik e, farklı çalışmalar yürütülüyor. Bu savaşın e, neden e, aslında Rusya açısından meşru olduğunu anlatmaya çalışan ve dolayısıyla da tüm bu askeri operasyonları kendine göre nasıl meşrulaştıracağına dair birçok ortada e, farklı bilgi dolaşıyor. Bu da ciddi anlamda bilgi kirliliği yarattığını ve bunun da Rusya'nın lehine bir yöntem olduğunu da vurgulamak gerekir.
Peki hocam, son sorum şu olsun, sizin çok vaktinizi almadan ama şimdi NATO bugün liderler düzeyinde toplantı gerçekleştirecek Ukrayna-Rusya gerginliğine ilişkin. Sizce NATO'dan nasıl bir karar çıkacak? Evet, Ukrayna, Zelenski'nin açıklamaları da vardı. Biz bugün de yalnız kaldık, sahada yalnızız açıklamaları vardı. NATO Ukrayna'yı bir türlü almıyor. Avrupa Birliği'nin tavrını biliyoruz şu an Ukrayna yalnız kaldı bölgede. Peki bu görüşmeden ne çıkacak sizce? NATO'dan bir şey çıkar mı?
E, NATO'dan tabii şöyle bir şey, dün de Avrupa Birliği biliyorsunuz ilginç bir gündemle toplandı Ukrayna özelinde. E, Ukrayna'yı A B aday statüsü e, vermeyi konuştular. Ben dün de söylemiştim.
Hı hı.
E, A B aday statüsü vermek Ukrayna'yı askeri anlamda koruma kalkanı altına alır mı? E, bence hayır. E, ayrıca da eğer bu yapılacaksa da bence geç kalınmış bir karar olurdu. Bugün NATO'dan ne çıkar sorusunun cevabı dün Biden'ın açıklamalarından da e, yola çıkarsak e, şunu görmek gerekir. Bir kere Biden en baştan beri şunu söyledi. E, hiçbir senaryoda Amerikan askeri ile Rus askeri karşı karşıya gelmeyecek dedi. Dolayısıyla bugün NATO'dan çıkacak kararın e, Doğu kanadını, NATO'nun doğu kanadındaki ülkeleri ki dün de F otuz beş birçok ülkeye, işte Litvanya birçok ülke derken NATO üyesi bölgedeki ülkelere, Litvanya'ya e, F otuz beş ve e, farklı askeri ekipmanların arttırılmasına yönelik bir karar vardı.
Hı hı.
E, bugünkü NATO zirvesinden de e, yine bunun genişletilmesi, bölgedeki NATO üyesi ülkelerin güçlendirilmesine yönelik e, kararlar çıkabilir. E, Zelenski'nin bugün söylediği ve dün gece söylediği bence e, bundan sonra e, bizlerin e, uluslararası ilişkiler öğrencilerine izleteceğimiz cinsten bir videoydu. E, dünyada e, hani hep konuşulur realizm, idealizm falan e, ama Rusya e, ve Batı'nın Ukrayna'yı bu denli yalnız bırakması ve Ukrayna'da e, tabii ki işte her gün Rusya şunu açıkladı dün biliyorsunuz, bir günlük hedeflerimizi vurduk dedi askeri tesisatlar e, ve e, tesisler anlamında ama e, Rusya maalesef baktığımız zaman askeri tarihine ve çatışmalar tarihine sivillerle askerleri ayırt etmek konusunda çok ince düşünen bir e, devlet değil maalesef.
Hı hı.
Sivillerin de ölmeye başladığını biliyoruz. Ciddi anlamda can ve mal kaybı olduğunu Ukrayna'da. E, dolayısıyla uluslararası sistemde gücün, özellikle de sert güç dediğimiz askeri güç unsurlarının e, bir kere daha e, acaba yumuşak güç unsurlarına üstün mü sorusunu düşündüren bir sürecin içinden geçiyoruz. E, hatta ve hatta e, hep şöyle bir espri olur uluslararası ilişkilerde, orman kanunları güçlünün kazandığı e, bir gerçeklik görüyoruz ki yirmi birinci yüzyılın ikinci yarısında da hala e, güçlüyseniz e, ne kadar e, güçlü olduğunuz size ne kadar ses çıkarılıp çıkarılamayacağını da belirleyici bir etken oluyor.
Hı. Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Ukrayna-Rusya gerginliğini konuştuk. Bölgede sıcak çatışmalar yaşanıyor. Peki yayın konuğum kimdi? Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Şuay Nilhan Açıkalın yayın konuğumdu. Çok teşekkür ediyorum hocam. Akşam T V'ye katıldığınız için görüşmek üzere.
Sağ olun Ezgi Hanım.